Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere hayvanlarımız üzerindeki hastalıklardan bahsedeceğim. Bu hastalıkların tedavileri ile alakalı yanlış yaptığımız hataları üzerine basa basa anlatmaya çalışıyorum size ve çok kısa bir şekilde tekrarını yapmak istiyorum. Hayvanlar diyorum, aslında hayvanlar değil, tüm canlılar için bu geçerlidir sevgili dostlarım. Bir canlının e, hastalığı tespit edildikten sonra yapacak olduğunuz tedavi kesinlikle bir canlının bulunmuş olduğu ortamdan ayrılması ile, karantinaya alınması ile başlar. Bir hayvanınız hastalandığında kesinlikle onu oda sıcaklığında bir yere almanız gerekiyor ki hayvanın zaten hastalıktan düşmüş olan direncini bir an önce toparlayabilin. Hayvanlar biliyorsunuz kendilerini ısıtabilmek için bir enerji harcarlar. Siz bu oda ısısında hayvanınızı oda sıcaklığı olan bir yere alırsanız hayvanınız kendini ısıtmak için ekstra bir enerji harcamayacaktır. Önemli olan hususlardan bir tanesi de vermiş olduğunuz yemin kalitesi ve temizliğidir. Günlük temiz olarak e, taze yem ve e, günlük değiştirilen, hatta elinizden geliyorsa günde iki kez değiştirilebilen su ilave etmeniz gerekiyor. İlaç tedavilerinin çoğu suya katıldığından dolayı normal su ile ilaçlı su aynı anda verilmemelidir. Bir hayvanınızın tedavisi suya katılmış olan bir ilaç ile yapılacaksa mutlaka hayvanınızı on iki saat, en az on iki saat, yirmi dört saate kadar e, susuz bırakmanız gerekiyor ve daha sonrasında yapacak olduğunuz ilaç çözeltisi, sudaki çözelti hayvanınıza verilmelidir ve bu ilacın miktarı hayvanınızın günlük su ihtiyacı ile birbirini karşılamalıdır. Yani ilaçlı suya hayvan e, kendini verdiğinde, yani suyu içmeye başladığında o suyu kısa süre içerisinde bitirmelidir. Bir su içerisine çözeltiyi iki kat, üç kat, beş kat, on kat fazla koyarak hayvanınızı daha hızlı tedavi edeceğinizi kesinlikle düşünmeyin. Fazla orantılarda kullanılan çözelti ilaçlar hayvanınıza daha büyük zararlar vermektedir arkadaşlar. Bunun en büyük e, ispatı şudur. Mesela bir köpeğiniz kanlı ishal oldu. Viral bir hastalıktır ve bu kanlı ishal sonucunda çeşitli serumlar bağlatıyorsunuz, ilaçlar kullanıyorsunuz ve hayvanınızı tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Daha önce köpeklerle alakalı, viral hastalıklarla alakalı üç kez video yapmıştım ve bunun başarılı sonuçlarını sağ olsun kullanıcılarımız, e, aramızdaki Farm Life ailesindeki arkadaşlar bu hastalıkları yaşadılar ve bu uygulamaları yaparak hayvanları hastalıklarından kurtardılar arkadaşlar. Ama kesinlikle şunu e, belirtmek istiyorum. Hayvanınızın tedavisinde mutlaka temiz su, temiz yiyecek e, ve taze olarak günlük, hatta gerekiyorsa, gerek ya yapabiliyorsanız günde iki kez bunları değiştirmeniz gerekiyor. Hayvanlarınızı ortamlarından, yaşamış oldukları ortamlardan mutlaka ayırmanız gerekiyor arkadaşlar ve tek başına hasta olan hayvanı tedavi etmeniz gerekiyor. Kümesinizde genel bir problem varsa veya e, yuvanızda çeşitli hayvanlar bakıyorsanız, farklı hayvanlar bakıyorsanız Yaygın, salgın bir hastalığa sahipseniz mutlaka yaşam alanlarından kuşları ayırmanız gerekiyor ama e, mutlaka şunu yapmalısınız. Yaşam alanını tamamen dezenfekte etmelisiniz. Komple boşaltmalısınız. İçeride de çeşitli dezenfekte temizlik işlemlerini yapmalısınız. Bununla alakalı kanalımızda kümes temizliği yaptığımız videolarda e, bunları bulacaksınız arkadaşlar. Kireçle birlikte yapılan uygulamalarımız var. Kesinlikle kireci toz halinde kullanmıyoruz ve bunu da detaylı olarak başka bir videoda sizlere anlattım ve o videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Kanalımızda her türlü, her çeşitten video mevcuttur arkadaşlar. Girerseniz, göz gezdirirseniz mutlaka kendinize uygun bir video kanalımızda bulacaksınızdır arkadaşlar. Geçenlerde yine bir video yapmıştım. Videoda e, kuşlarımın hasta olduğunu yazmışım. Ne yapacağımı bilmiyorum yazmıştım. Sevgili dostlarım, e, öncelikle çok teşekkür ederim. Çok duyarlı mesajlar, yorumlar attınız bana, yazdınız. Hepsini okudum. E, ben o videoyu e, bir ironi olarak çektim. Yani ironi yaptım. Bir metafordu. Bunun da sebebi şuydu. Video çekerken işte kuşlar hasta, kümes hastalıktan ölüyor gibi yorumlar geldi sevgili dostlarım. Yani burada bilgiler vermeye çalışıyorum. Yani hasta kuşum olsa hastalığıyla alakalı tedavi videosunu sizlere seve seve çekeceğim ama hayvanlarımızda bir hastalık yok maalesef. Yani kuşlar üşüdükleri zaman pusma yapabilirler. Pusma yapan bir güvercin hasta mı oldu? Elim, elimi alayım, uçurayım, sağa sola fırlatayım dediğiniz zaman sağlam olan kuşunuzu hasta dersiniz arkadaşlar. Ee, bu kanal sadece güvercin kanalı değil bu arada. Yani soru geldiğinde e, video çekiyorum biliyorsunuz. Güvercinlerle alakalı çok fazla soru geliyor. Çok fazla video da daha çok yoğunlukta güvercinlerle alakalı çekiyoruz ama herhangi bir hayvanla alakalı e, soru sorabilirsiniz. Geçen sene gene böyle bir soru sormuştum ben. Yani böyle bir öneri sunmuştum. E, bazı arkadaşlar gene tabii ki baltalama yapıyorlar. İşte fillerle alakalı soru sordular. Zürafa ile alakalı sorular sordular. Yani beslediğiniz hayvanlarla alakalı soru arkadaşlar. Yani filin hastalığından, zürafanın koşma hızıyla alakalı e, sorular tabii ki sormayın. Neden? Yani baktığınız hayvanla alakalı bilgi almak istiyorsanız ya da gerçekten zürafa bakıyorsanız e, bunlarla alakalı soru sorabilirsiniz tabii ki. Bazı arkadaşlar dalga geçiyorlar, bazıları farklı şeyler yapıyor. Kafaya takmıyorum ama e, kullanıcılarımız tabii ki bunlardan rahatsız olan kullanıcılar var. E, argo kelimeler kullanarak bu vatandaşlara cevap veren arkadaşlarımız da var. Vermeyin arkadaşlar. Ben zaten e, kötü yorumları siliyorum. Yani küfürlü yorumları siliyorum. Eleştiri yorumlarını silmiyorum. Geçenlerde yine bir arkadaşımız e, bir soru sormuştu. Tavşanlarla alakalı genel bir video çekmiştim. Bu videoda videonun hatalı olduğunu söyledi ama video içerisinde belki de e, yirmiden fazla bilgi vermişim ben. Hangisinin hatalı olduğunu sordum. Kendisi şunu yazdı. E, bu kanal eleştiriye kapalı. E, abonelikten çıkıyorum. Arkadaşlar kanalımızdaki abone sayısı kimse yanıltmasın. Kanalımıza abone olmayıp e, kanalımızı takip eden çok fazla sayıda insan var.
Günlük e, en azından ortalama olarak sekiz binden fazla insan girip video izliyor. Bazı aylarda e, beş yüz bin, altı yüz bine kadar rakamlarımız çıkıyor. Bunlar abone sayısına yansımıyor arkadaşlar. Abone olmak, e, kanaldan çıktım izlemeyeceğim gibi şeyler, bunlar bana bir zararı yok arkadaşlar. Yani kime zararı var? Çıktınız gittiniz, bilgi almak istemiyorsunuz. Siz bilirsiniz. Ee, soru soracak başka bir kanal vardır. Oraya da sorabilirsiniz. Tek hayvan kanalı burası değil. Ee, çeşitli kanallar var. Hangisi hoşunuza gidiyorsa oradan bilgi alma özgürlüğümüz var. Ben de sizler gibi çeşitli kanalları takip ediyorum arkadaşlar. Ben de video izliyorum sizler gibi. Yani video çekip de e, sadece bu kanaldakiler doğrudur demiyorum. Çeşitli bölgelerde farklı tedaviler uygulanmaktadır. Bölgesine göre hatalı değildir. Ee, benim anlatmış olduğum tedaviler ortalama tedavilerdir. Yani bütün bölgelerin toplamındaki e, ortaya çıkmış olan başarılı tedavilerin ortalamasıdır. Ama bir kuzey bölgesinde kullanılan ilaçla yapılan tedavi türü ile e, güney bölgesindeki tedavi türü ve kullanım şartları aynı olmayabilir arkadaşlar. Ben ortalamasını sizlere anlatıyorum. Bütün dünya şartlarındaki hayvanların tedavi edilmeleri ile alakalı, bakımları ile alakalı sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Umarım bu videolar e, faydalı ve yararlı oluyordur arkadaşlar. Zaten bu soruyu her video sonunda soruyorum. Faydalı ve yararlı buluyorsanız e, videomuzu beğenebilirsiniz. Yararlı bulmuyorsanız beğenmeyip neden yararlı yararlı bulamadığınızı yazabilirsiniz. Eleştiriye kapalı değilim arkadaşlar. Eleştiriye kapalı olmak e, sormuş olduğunuz soruya cevap vermek anlamına gelmiyor. Sorduğunuz soruya cevap vermemek tamamen e, yani umursamamak anlamına geliyor. Size sormuş olduğunuz veya yazmış olduğunuz yoruma cevap yazıyorsam orada bir tartışma konusu açmışız anlamına gelir. E, bir taraf düşecektir, pes edecektir. Bunların tabii ki bilimsel açıklamalarını e, yapmaya çalışıyorum. Anlaşılabilir dilde sizlere açıklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.